Hayırlı akşamlarınız olsun. W iki yüz on iki arkadaşlar. F B S dört sistemli araca start stop yaptık. Anahtarsız giriş çıkış ve yeni tip anahtar yaptık. Bu sayede artık anahtarı kontağa takıp çevirmiyorsunuz. Kontak yerine start stop koyduk. Anahtarsız giriş çıkış ve uzaktan çalıştırmasını şimdi sizlere göstereceğim. Bu arada yeni tip anahtarlarını özellikle göstereyim. Şimdi detaylandıralım arkadaşlar. Uzaklaşalım. Evet, uzaklaştığımız zaman, bu arada ben böyle detaylandırayım size. Uzaklaştığı zaman aracımız kilitlenecek. Aracımız kilitlendi. Camlarımız kalktı. Muhteşem güzel oldu arkadaşlar. Start stop'umuz maşallah. Evet, gelişini de gösteriyorum hemen. Buradan tabanca gibi çalışır. Aracımız sürüşe hazır. Start stop'a bastığı zaman direkt kullanıma hazır. Şimdi bir de uzaktan çalıştırmasını gösterelim. Evet, uzaktan çalıştırmasını da gösterelim size. Marş emrini gönderdi Mustafa. Aracımız uzaktan çalıştırı. Yanına yaklaştığı zaman da yazın klima, kışın kalorifer açık bir şekilde aracımız hazır. Yaklaştığında açar ve aracımız sürüşe hazır. Anahtarı da tekrar böyle detaylı gösterelim. Hayırlı uğurlu olsun Murat Çelik farkıyla.